Kappa K V bir. Çenesi açılan bir kask. Malum Kappa çantacıydı aslında. Şimdi kask da üretmeye başladı. Şimdi biraz bütün ilk zamanlar üretilen çene açılır kasklar gibi bu da biraz ağır. Dış kabuk termoplastik. Çene altındaki düğmeye basıyoruz ve çeneyi kaldırıyoruz havaya şu şekilde. Bu kadar açılıyor. Bir tane güneş vizörü var içeride. Yandaki düğmeden kontrol ediliyor. Şu şekilde. Oldukça hızlı kapanıyor. Zor açılıyor. İç astar ve yan yanak pedleri tamamen sökülüp yıkanabiliyor. Bağlantı kayışı bu şekilde. Hava kanalları var. Hem ön tarafta hem de alın kısmında. Arkada tahliye kısmı var. bin yedi yüz seksen gram. Biraz ağır bir kask. Fakat çene açılır bir kask düşünüyorsanız enteresan bir alternatif olabilir. Şuradan bastıralım. Evet, şu şekilde. Görüldüğü üzere. Çene altında ayrıca bir tane de rüzgardan ve sesten izole etmek için böyle bir perdemiz var. Böyle bir durum.